Kör oldum, göremiyorum.
Bende gözükmüyor.
Dikkatli bakın ve görün.
Aha şimdi gördüm.
Heh.
Heh, bende de var.
Fare, fare. Fare.
Fare.
İlk önce
Fare, evet İrfan'a gitti. İrfan'a gitti bu kart. Bir.
Öğretmenim ben iyi de öğretmenim İrfan'la daha önce açıldı.
Şimdi geliyor. Yeni kart geldi bile. İrfan ekrandan hafif uzaklaştı ama Efe daha dikkatli olabilir.
Heh, fare, fare, fare.
Fare.
Fare dedi.
Aynı anda söyledik İrfan'la.
Ben kapıya baktım.
Adam gitti ve geldi. Çok güzel. Yeni kart geliyor. Üçüncü kart geliyor. İrfan ikinci kartını kazandın.
Öğretmenim yalnız ben İrfan'dan önce söyledim.
Ama ben kapıya baktım Efe ya.
Tamam. Ses geliyor.
Ben sen geldiğinde ben hemen fare dedim, sonra sen direkt
Birbirinize dikkatli bir şekilde izleyin. Bence konuşmaktansa ekrana odaklanın. Hadi göreyim sizi.
Hayalet.
hayalet.
Ha şişe, şişe, şişe.
Aa şişe şişe şişe.
İki. Evet, ikiniz önce hata yaptınız ama İrfan bir adım daha ikincisinde doğru söylemiş oldu. Bir söyleme hakkınız var. Eğer iki kere aynı kişi söylerse kabul edilmiyordu ama ikiniz de hata yaparsanız bir hak daha kazanıyordunuz. İrfan üçüncü kart geldi. Dördüncü karta geçtik.
Göremiyorum dördüncü kat.
Şimdi gelir.
Ben de göremiyorum.
Şimdi gelecek. Geldi.
Aha geldi şişe, şişe.
Fare. Şişe şişe.
Evet, şişe olacaktı. İrfan şişe dedi, Efe fare dedi ve beşinci kart, son kart.
Çok güzel, güzel, güzel.
Bakalım şimdi geliyor acaba?
Göremiyorum.
Sabredin göreceğiniz. Geldi şimdi.
Göremiyorum. Nerede geldi? Göremiyorum.
Size bir saniye geç geliyor.
Aha şişe, şişe.
Önce ben söyledim.
Harika. Bu sefer de Efe'den geldi. Tebrik ediyorum. Efe'nin tarafına gidiyor kart.
Bravo.
Ding. Bravo. Tebrik edin birbirinizi. Çok başarılıydınız.
Ben alkış yaptım zaten.
Harikasınız siz.
Bakın.